Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız. Bakalım sizler için kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzda lütfen izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet, sevgili boğa arkadaşlarıma en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta onların hayatında neler olabilir? Boğa Burcu. Sevgili boğalar. Evet, şuradan alalım. Şuradan alalım. Evet, devam ediyoruz. Boğa arkadaşlarım için <clears throat> bu hafta neler olabilir? Olası gelecek. Boğa Burcu. Evet, son desteden de alıyoruz. Bu da yeni bir deste. Farklı enerjilerle sizlere değişik değişik sunmaya çalışıyorum. Evet. Boğa arkadaşlarım için seçtik. Ok kartı çıktı ilk kartınız. Evet, hedeflerinize odaklanıyorsunuz. Boğalarda böyle bir odaklanma var sanki. Emelleriniz, hayalleriniz için olabilir. Bir fokuslanma var. Çok güzel. Ya da bir şeylere artık fokuslanmanız gerekiyor. Bu da olabilir. Hani adım atmanız için. Artık bir hareket Evet, bir şeylere başlamak gerekiyor sanki. Bir şeylere odaklanmak, o istediğiniz şeyi almak anlamında hızlı bir süreç başlayacak. Artık durma zamanı değil arkadaşlar, adım atma zamanı. O okların çünkü hedefini bulması gerekiyor. Belki siz de gerçekten bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Evet, burada da bakın biraz hava parçalı bulutlu. Evet, bulutlar biraz engelleri, isi temsil edebilir. İsli puslu durumları temsil edebilir ama engeller olsa da hayatınızda siz sanki bir anlamda bir şeylere karar vermişsiniz. Ben bu yolda gideceğim. Benim hedefim bu, benim yapmak istediğim bu, benim almak istediğim bu diyorsunuz ok kartıyla. Evet, bir yönde hızlı şekilde ilerlemek, hedefe hızlıca ulaşmak. Artık sanki boğalar artık biraz kıpırdanıp biraz böyle kendisine yeni yollar, yeni durumlar, yeni istekler, iş anlamında, kariyer anlamında olabilir bazı arkadaşlarım için hedefine odaklanmak. İlişkilerle alakalı olabilir. Hayatınızda bir takım istediğiniz durumlar, hallerle alakalı olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda ani gelişmeleri temsil ediyor ok kartı. Haberleri, hani haber alışverişi. Haber bekliyor musunuz bilmiyorum. Belki bir yerden beklediğiniz bir haberin gelmesi olabilir aynı zamanda. Doğrudan iletişimi temsil ediyor. Yani trafik yüksek sanki bu hafta arkadaşlar. Hızlıca gelen haber, doğrudan iletişim diyor bakın. Ani ve gelişen beklenmedik olaylar da olabilir ayrıca hayatınızda. Hani öngörmediğiniz durumlar da olabilir. Çünkü bir anilik vardır bu kartta. Ani gelişen durumlar, olaylar vardır. Hani iyi ya da bazılarınız için kötü, can sıkıcı durumlar da olabilir. Ama genellikle iyi mesaj verir ok kartı. Evet, devam ediyoruz. Aa, ne güzel çıktı. Oktan sonra da kale kartı çıktı bakın. Kale kartı tabii ki gücü, dayanıklılığı, stabil olmayı temsil ediyor. Hani kale gibi güçlü derler ya. Yani siz de sanki kale gibi güçlü olacaksınız. Kendinize güveniniz artacak. Kendinize inancınız artacak. Ya da kale gibi güçlü kişiler olacak hayatınızda, etrafınızda. Sağlam bir duruş, sağlam bir kararlılık sergileyeceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten bir yön belirleniyor. O oklarla birlikte hedeflerinize doğru ilerliyorsunuz ve burada ilerlerken güzel bir duruş sergiliyorsunuz. Bir kararlılık var sanki. Hani kararsızlıklar bitmiş sanki arkadaşlar.
Onun yerine daha kararlı, daha kendinden emin bir duruş sergiliyorsunuz bu hafta. Kale gibi sağlam hissetmek, kale gibi sağlam duruyorsunuz. Belki engellere takıldığınızda kale gibi sağlam duruyorsunuz. Size ne bileyim sıkıntı veren kişilerle alakalı kale gibi sağlam duruyorsunuz. Sizle uğraşan kişilerle de olabilir bu. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım sergileyeceğiniz bir hafta arkadaşlar. Ya da bunu yapmalısınız. Kendinden emin olma, kendine güvenme, artık bir şeylerle alakalı korkmamak, hayata cesurca atılmak. Dediğim gibi bu etrafınızda size yardım eden ne bileyim bir patron, bir baba figürü, bunun varlığı da olabilir. Hani size güç veren, arkanızda her zaman duran bir durum da olabilir. Güzel çıktı. Bakalım. Aa arkadaşlar, bir de hazine kartı çıktı bakın. Para konularıyla alakalı ya da içsel bir hazine de olabilir bu. Hani maddi manevi diyebilirim. Evet, bir hazine iş hayatınızda ilerleyen durumlar olabilir belki. Bu yüzden bir hazine kartı çıkmıştır. Bakın burada sandık var, içinde paralar var. Bununla alakalı bir iş kariyer anlamında iyi fırsatlar, ne bileyim bir miras haberi olabilir. Beklemediğiniz bir yerden bir paranın gelmesi, sanki bir hazine keşfediyorsunuz bakın ne kadar güzel. Bu maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir demiştim. Kendi içindeki hazineyi keşfetmek diyor bakın. Belki kendi kendinizi keşfedeceksiniz. Kendi gücünüzü bulacaksınız bu zaman diliminde. Kendinize daha değer vereceksiniz. Maddi ve manevi zenginliğe kavuşmak. Yani hem mana hem madde dünyasında ikisini de alacağınız bir zaman dilimi. Çünkü maneviyat da çok önemli biliyorsunuz. Tabii para cidden çok önemli ama maneviyat da çok önemli. Ve kendinize değer verdiğiniz ya da başkalarına değer verdiğiniz bir tutum sergileyeceğiniz bir hafta gibi gözüküyor. Bir kişiyi ya da kendini hazine gibi kıymetli görmek, değerli görmek. Evet, belki yakınlarınızdan birinin değerinin varlığını görüyorsunuz. Ne bileyim, ilişkilerinizde olabilir bu. Sevdiğiniz kişiye çok değer vermek, ailenize değer vermek anlamında da olabilir. Ve tabii bolluk bereket de cabası çok güzel çıktı. Evet, Delta kartı bir uyanışı temsil ediyor. Ne kadar güzel. Burada da bir spiritüel kart çıktı bakın. Üçüncü göz. Üçüncü göz çalışmaları yapıyor musunuz bilmiyorum. Üçüncü gözünüzü çalışma yaparak açabilirsiniz.
Bir uyanış var. Yani spiritüel anlamda çalışıyorsunuz sanki arkadaşlar. Bir şeyleri anlamak, o spiritüel dünyada gezinmek, meditasyon yapmak, dua etmek, öngörüler, rehber rüyalar görüyor olabilirsiniz. Üçüncü gözünüz açıksa. Aslında herkes üçüncü gözünü açabilir ama tabii biraz uğraşmak gerekiyor. Evet, öngörüleriniz de çok iyi olabilir bu zaman diliminde bakın. Yani hem spiritüel alanda öngörüler hem madde dünyasındaki öngörüler. Rehber rüyalarınıza dikkat edin. Bir gelişim var sanki boğalarda bu anlamda spiritüel konularla özellikle. Oo, yalan kartı çıktı. Evet, size yalan söyleyen kişilerin varlığı olabilir arkadaşlar. Bu hafta dikkat. Sizi kullanmak için olabilir. Ne bileyim, kıskandığı için olabilir. Birinin size yalan söylemesi ya da birilerinin size yalan söylemesi durumları var bakın. Bir art niyet de var tabii bu kartta. Art niyet, bakın ihanet vardır, hata vardır, olumsuzluk vardır. Ya bir olumsuzluk yaşayacaksınız biri tarafından, bir hani beklenmedik bir ihanet de olabilir bu. Yanlış bir karar almışsınızdır, bunun ceremesini çekiyorsunuzdur ya da bir olumsuzluk durumu var. Bir yalan durumu var. Yani genel olarak bir yalan, bir riya durumu var arkadaşlar. Size yapılan. Siz başkasına, başka birine yalan söylediniz mi bilmiyorum. Belki bu da olabilir. Yani insanız tabii. Her şey olabilir hayatta. Buna dikkat lütfen. Evet, hayal kartı çıktı. Bu kart koçlara da çıktı. Hayal kartı, bakın burada da aldatma, hile ve ikiyüzlülük, oyun diyor. Hani böyle oyuncul olan, tekin olmayan insanlar var sizin hayatınızda sanki. Size iyi şeyler beslemeyen, adaletsizlik yapan belki. Ama sizi böyle oyuna getirerek, hani iyiymiş gibi gözükerek olabilir bakın. İki kartta da yalan, riya ve biraz sıkıntılar çıktı. Bu sizin aldığınız yanlış kararlarla da olabilir. Bu zaman diliminde lütfen kararlarınıza dikkat edin. Kişilerle, durumlarla alakalı özellikle. Bakalım alt deste ne diyor? Yardım et diyor. Alma verme dengende blokaj var diyor. Sana daha önce maddi veya manevi anlamda destek olmuş birisine İşlerinin yoluna girmesi için yardım et. Tabii hayat alma verme dengesi üzerine kurulu arkadaşlar. Ne çok alacaksın ne çok vereceksiniz. Yani burada belki alan tarafsınız, belki veren tarafsınız, bilmiyorum. Ama o dengeleri sağlamanız gerekiyor. Hani belki biraz alıcılığı fazla yaptıysanız size yardım eden birine ya da ne bileyim ihtiyacı olan birine bir yardım edebilirsiniz. Bu çok büyük bir yardım olmasa da olur. Maddi manevi yardımlar da olabilir. Yani sırf maddi de olmayabilir. Hani ufak bir yardım, işte sen işte belki size zamanında bir iyilik yapmıştır. Siz de ona bir jest yapabilirsiniz. Bu da olabilir. Alma verme dengesi her anlamda olabilir. Sadece para konularıyla alakalı değil. Biraz alma verme dengesine dikkat edin lütfen. Çünkü çok önemli hayatımızda. Ne çok almak ne çok vermek. Karma dedi. Diyor ki bakın, geçmişte yaptığın eylemlerin cezasını çekiyor olabilirsin. Karmanı temizlemeye özen göster. Karmik durumlar yaşıyor musunuz? Hani sürekli o aynı şeyi yaşarsınız. Sıkıntılı durumları yaşarsınız. Ne bileyim bir kısır döngü vardır hayatınızda. Bunlara dikkat çekiyor arkadaşlar. O yüzden karmik durumlar varsa biraz temizlemek, hani atalarınızı onurlandırmak, tütsü yapın, onlara istediğiniz şeyleri söyleyin. Gerçekten karmik bir durum varsa hayatınızda, evinizde böyle tütsü yakarak onları onurlandırmak, onlara güzel sözler söylemek. Çünkü onlar duyarlar arkadaşlar, bilirler yani. O yüzden biraz karmik durumlara dikkat ediyoruz sevgili boğalar. Ve örtünme kartı en son kartınızda diyor ki sahte kalabalıklardan uzak durma zamanı. Biraz yalnızlığın tadını çıkart diyor. Bakın burada iki tane tekin olmayan kart çıkmıştı. Demek ki siz bu kişilerin içindesiniz. Belki farkında değilsiniz, belki farkındasınız. Ve diyor ki bakın burada da aynı mesaj geliyor size. Sahte kalabalıklardan uzak dur diyor. Kendine yönel diyor. Yalnızlığın tadını çıkart. Biraz da yalnız kalmanız ve kendinize yönelmeniz gerektiğini söyleyen bir öneri. Biraz örtünme kartı. Demek ki kendi içine dön, meditasyon yap, sana iyi gelmeyen kişilerden uzak dur diyor bakın. Resmen söylüyor. Çünkü sizin enerjinizi düşürüyor o kişiler. Belki yanlış kararlar almaya onun için yanlış kararlar alıyorsunuz. Belki yanılsamalar yaşıyorsunuz onların yüzünden. Onlara lütfen dikkat edin. Yani herkese prim vermeyin arkadaşlar. Evet, meleklerimizden de daha doğrusu deniz kızları ve yunuslar destemizden de bir mesaj çekelim bakalım boğalar için. Seçeneklerini araştır dedi.
Diğer olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zaman diyor. Evet, diğer olasılıklara bak diyor. Artık bir şeyler için değişiklik yapma zamanı. Evet. Belki etrafınızda sizin için tekin olmayan insanların belki değişme zamanı gelmiştir. Bu da olabilir. Evet, ilişkilerde neler oluyor? Bir kart seçiyorum. Güvenli sevgi dedi. En yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç. Yani kendini sevgiye aç diyor burada arkadaşlar. Kalbini aç, kalbini kapatma diyor. Hani seni biri seviyorsa, istiyorsa <clears throat> kalbini aç. <coughs> Çok pardon. Evet, güvenli sevgi sana gelecek diyor. Güvenebilir biri olacak sanki gelecek olan da. Ya da hayatınızda biri varsa güvenilir biri, güveneceğiniz biri olabilir. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.